Sevgili seyirciler, Shanghai Otomobil Fuarı'ndayız. Görmüş olduğunuz gibi daha ilk günden oldukça kalabalık. İlk kez 1985 yılında başladı ve 2 yılda bir yapılan bir fuar ama pandemi nedeniyle ara verilmişti. Pandemiden sonraki ilk fuar olduğu için tüm üreticiler hem de takipçiler oldukça heyecanlı. Shanghai Otomobil Fuarı her sene gittikçe önemini arttırdı ve özellikle Çin pazarına Avrupalı otomobil üreticilerinin ilgisinin artmasıyla beraber burada birçok yeni modeli görmek mümkün. Bununla beraber Çin pazarından da dünyaya birçok yeni model, yeni marka çıkmaya başladı. Onlar da Avrupa pazarında kendilerine yer edinmek için savaşıyorlar. Şimdi fuarı hep beraber gezeceğiz ama hemen arkamda görüyorsunuz Chery Grup bünyesi altında yer alan markalar var, modeller var. Bu standlarda neler var? Size ilk olarak onları anlatacağım. Daha sonra vaktim yettiğince diğer markalara da geçip oradaki yenilikleri de sizlerle paylaşmaya çalışacağım. Şimdi gelin Shanghai Otomobil Fuarı'nı hep beraber gezelim. Covid-19 salgının ardından ilk uluslararası A seviye otomobil fuarı olması nedeniyle dünyanın dört bir yanından 1000'den fazla şirketin aktif katılımına sahne olan Shanghai Uluslararası Fuarı'nda yeni tüketim trendleriyle karşı karşıya kalan yeni markalar, yeni teknolojiler ve ürünler küresel otomobil piyasasına yeni bir ivme kazandırmak üzere fuarda görücüye çıktı. İsmi 2023 yılından itibaren Auto Shanghai olarak değişen fuarın bu yılki teması otomobil endüstrisinin yeni çağını kucaklamak olarak belirlendi. Tam 360 bin metrekarelik alan üzerinde kurulan ve 13 büyük salona yayılan fuardaki 9 salon binek otomobil üreticilerine ayrıldı. 2023'ün en büyük otomobil fuarı Shanghai Otomobil Fuarı'na Çinliler kendi markalarıyla damga vurdu. Yıllarca Avrupa ve Amerikan markaları için üretim yapan ülke, mühendislik ve teknolojide sınıf atlayan araçlarıyla devlere kafa tuttu. Shanghai Otomobil Fuarı'nın ev sahiplerinden Chery Group, alt markalarıyla beraber 14 yeni modelin ve 12 yeni teknolojinin dünya prömiyerini gerçekleştirdi. Tiggo 9 CDM, TJ1 CDM, Traveler CDM, Sterra ES, Sterra ET, Exeed RX CDM, Exeed VX REV, Star Era Sterra ve iCar 03 gibi modellere ek olarak Arrizo Star, Omoda 5 EQA, Jaecoo 7, Jaecoo 9'un lansmanları gerçekleştirilirken Chery'nin kurumsal sosyal sorumluluk projesi Yeşil Toplum Refah Fonu planı da hayata geçirildi.
Chery grubun bir başka markası iCar. Burada elektrikli spor versiyonunu görüyoruz. Bu konsept araç tüm bakışları üzerine topluyor desek yeridir. Özellikle yukarı doğru açılan kapılar sportifliğin simgesi olarak karşımıza çıkıyor. Bakın içeride de sportif bir kokpit yine bizi karşılıyor. Direksiyon ise oldukça farklı. Chery Grup Yönetim Kurulu Başkanı Yin Tongyu, Chery Group'un gelecekle ilgili pazar planını, reformlarını ve inovasyon hedeflerini aktararak bir dizi yenilikçi ve ileriye dönük temel stratejiyi paylaştı. Chery Group'un bu yılın ilk çeyreğindeki kümülatif satış hacmi bir önceki yılın aynı dönemine oranla %44,1 artarak 330.335 araçla rekor seviyeye ulaştı. So what's the global strategy for Chery?
Yeah, because I think now the Chinese car, which are different year development, I think now from technology side and from the standard side, we are completely know evolved.
Sanırım şimdi Çinli otomobiller her yıl gelişiyor. Teknoloji yönünden ve standartlar yönünden tamamıyla gelişmiş durumdayız. Stratejimiz uluslararası pazarlara açılmak.
So I think our strategy is go to all the international market.
Türkiye çok önemli. Geçmiş dönemde pek de iyi olmayan bir tecrübe yaşadık.
And what's the strategy for Turkey?
Ama şimdi bugün kendimiz geldik.
Turkish, because
Mr. is here.
Turkish is very important.
Türk tüketicilere en iyi hizmeti sunmak istiyoruz.
Yeah, during the past time, we have a bit not good experience.
Çünkü Türkiye Avrupa pazarına açılan önemli bir pazar.
But now, today, we do it by ourselves.
Biz sadece araç satmak istemiyoruz.
We really want to give the best service to the Turkish customer, because the Turkish is also very good, like a bridge for European market.
Gelecekte Türkiye'den Avrupa pazarına ihracat yapmak için Türkiye'de fabrika kurarak üretim yapmayı da planlıyoruz.
So we are also not just only want to sell the car.
Gelecek için 4 farklı marka oluşturduk.
We also have planning in the future.
Herkes bu grup içinde kendine uygun olan ürünü bulabilecek.
We have a factory and manufacture in Turkish, and even from Turkish export to European market.
Chery'e göre teknoloji şirketin uzun vadeli felsefesi ve Chery'nin teknoloji rotaları seçilirken kriterlerini kullanıcıların ihtiyaçları belirliyor.
Chery is a global company.
Chery uluslararası bir şirket ve global ortaklarıyla kazan-kazan stratejisi üzerine kurulu bir sistemle çalışıyor.
Chery wants to reach the win-win strategy with global partners. So that is why so many partners have been invited to our booth.
Bu nedenle bu kadar çok iş ortağımızı buraya davet ettik.
So Chery provides them good products and full production lineup, and provide the best service to them.
Chery, ortakları için kaliteli ürünler ve iyi bir ürün portföyü sağlıyor. Bu nedenle birçok iş ortağımız yıllardır bizimle birlikte çalışıyor.
So many partners had already been cooperating with us more than 15 years. It's very fantastic cooperation with them.
Şimdi Chery özellikle Türkiye'ye yeniden giriş yaptığını ve 3 modelle girdiğini biliyoruz. Bundan sonra neler bekliyor bizi? Yeni modeller gelecek mi? Chery grubun bünyesindeki diğer markaları da görebilecek miyiz?
Sevgili Murat Bey, bugün hep beraberiz. Bu heyecanlı günümüzde teşekkür ederiz. Bizlerlesiniz. Gördüğünüz gibi yepyeni modeller, yepyeni teknolojiler, hepsini zamanı geldikçe Türkiye pazarına sunuyor olacağız.
Günümüz artık elektrikli araç çağı. Türkiye'de yeni olarak, ilk olarak içten yanmalı motorları gördük. Elektrikli versiyonlar, plug-in versiyonlar ne zaman gelecek? Planda nedir durum?
Evet, Türkiye pazarının ve müşterilerin beklentileri ne uygun, doğru zamanda tüm araçlarımızı ve ürünlerimizi sunuyor olacağız. Beğendiniz mi elektrikli araçlarımızı?
Evet, çok beğendik. Bu arada siz ilk talepleri nasıl değerlendiriyorsunuz? Beklediğinizin üzerinde çıktı mı?
Beklentilerin ötesinde tüm müşterilerimize buradan da bir kez daha ilgilerinden dolayı çok teşekkür ederim. Tüm müşterilerimizi Chery sahibi yapmak için var gücümüzle çaba gösteriyoruz ve herkese ulaşmaya çalışıyoruz. Çok teşekkürler buradan da bu fırsatı bana sağladığınız için.
Şimdi Chery standında Tiggo 9'un yanındayız. Ülkemizde biliyorsunuz 7 ve 8 modelleri mevcut. Bu bir büyük boyu, 7 kişilik versiyon, 7 koltuklu, oldukça iri, heybetli bir SUV. Bu araç Türkiye'ye gelecek mi gelmeyecek mi konusunun henüz kesin bir bilgi yok ama ilerleyen dönemde Chery modelleri arttıkça belki bunu da görmemiz mümkün olacak. Belki de Tiggo 9'un yenilenmiş halini Türkiye'de görebiliriz. Gördüğünüz gibi gayet şık bir SUV. Shanghai'da tanıtılan Tiggo 9 CDM şirketin yeni nesil estetik tasarım dilini benimsiyor. Araç her yönüyle bütünsel bir görünüm ve dokuya sahip. Tiggo 9 CDM 64 bölgeli ADB Matrix farlar, araç karşılama uğurlama ışıklandırması ve elektrikli açılan gizli kapı kolları gibi modaya uygun tasarımları hayata geçiriyor. 220 Nm'lik maksimum torksa maksimum hızda kayda değer bir çekiş sağlayabiliyor. Araç tüm koşullarda akıllı 4 tekerlekten çekiş sistemini kullanıyor. Sevgili seyirciler, arkamda Arrizo 8 var. Chery'nin yine sedan modeli, Türkiye'ye getirmeyi planladığı bir model. Yakın gelecekte Türkiye'de görürsek şaşırmayın. Oldukça şık, sportif, dinamik hatlara sahip. Özellikle kaput üzerindeki çizgilere dikkatinizi çekmek istiyorum. Ön farlarla beraber çok güzel bir arkaya doğru akıcı tasarıma sahip. İçeride yine donanıma baktığımızda günümüzün beklentilerini karşılayacak her şey aracın içinde mevcut. Tabii ki İstanbul'a geldiğinde özellikle daha detaylı inceleyeceğiz ama ilk olarak bu görüntüleri sizlerle paylaşmak istedim. Şimdi gelin diğer modellere bir bakalım.
Chery'nin konsept sedanıyla beraberiz. Gördüğünüz gibi oldukça fütüristik tasarıma sahip ama ilk dikkatimi çeken şey aynalar oldu benim. Önden arkaya çok akıcı çizgiler var. Stoplar, farlar gerçekten müthiş gözüküyor. Chery'nin konsept araçları arasındaki dünya prömiyerlerinden biri de Arrizo Star oldu. 6. nesil bir hibrit motorla 4. nesil bir hibrit şanzımandan oluşan Chery'nin yeni nesil Kunpeng süper performanslı elektrikli hibrit CDM'si ile donatılıyor. 0-100 hızlanmasını yaklaşık 3 saniyede tamamlayan aracın ortalama yakıt tüketiminin 100 kilometrede 3.8 litre olabileceği hesaplanıyor. 1500 kilometreye ulaşabilecek olan menzili ve şarj edilen bataryanın %30'dan %80 doluluk oranına sadece 15 dakikada ulaşması geleceğin teknolojilerine işaret ediyor. Chery'nin üst düzey markası Exeed, Sterra ES ve Sterra ET'nin iki serisinin yanı sıra Exeed RX CDM ve diğer otomobillerle eş zamanlı tanıtılan Exeed VX REV'in de dahil olduğu ultra konfor kategorisine odaklanan ve yepyeni bir enerji ürünü serisi olan Star Era Sterra markasını gösterdi. Chery grubunun altında yer alan bir başka markanın yanındayız. Görmüş olduğunuz gibi Jetour modelleri burada sergileniyor. Bununla ilgili değişik modeller söz konusu. Bunlar henüz Türkiye'ye gelmiyor ama ilerleyen dönem tabii ki ne gösterir onu bilemiyoruz. Yalnız kendi evinde olmanın avantajını Chery Grup oldukça iyi kullanmış. İnanılmaz büyük bir holde, inanılmaz çok modelle, yepyeni modellerle karşımızda. Chery'nin Omoda ve Jaecoo alt markaları da Shanghai Otomobil Fuarı'nda ilk kez yeni modellerini görücüye çıkardı. Dünyanın pek çok ülkesinde ve Türkiye'de de kısa zamanda büyük ilgiyle karşılanan Omoda 5, Chery'nin Omoda alt markasının ilk küresel otomobili olarak öne çıkıyor. Jaecoo 7 ve Jaecoo 9 isimli iki yeni otomobilin de kamuoyuyla ilk buluşması bu fuarda gerçekleşti. Dünyanın en büyük otomotiv üreticilerinden Chery, Shanghai Fuarı kapsamında gerçekleştirdiği bir etkinlikle yeni modellerini deneyimleme fırsatı sundu. Dünya genelinde 30'un üzerinde ülke ve bölgeden küresel bayileri ve potansiyel iş ortaklarını bir araya getiren etkinlikle Wuhu'daki genel merkezde yer alan ondan fazla test parkurunda markanın yeni modellerini test ettik. Jaecoo 7 ve Chery'nin yeni elektrikli modeli Omoda 5'in de hazır bulunduğu etkinlikte günlük sürüş koşullarının çok daha ötesinde zorluklara sahip parkurlarda araçların kalitesini deneyimledik.
Frenleme ve slalom parkurundayız. Önce eğitmenimiz gösterecek, sonra biz birer tur kullanacağız. Bunlar aslında yıllardır görmeye alışkın olduğumuz parkurlar. Ama bu kez Tiggo 8 Pro ile deneyeceğiz. Evet, bir 8 çiziyoruz.
So good.
Arrizo 8'in içindeyiz. Şimdi bir 0-100 hızlanma yapacağız. Parkuru görüyorsunuz. Start noktasına geleceğiz. Çok etkileyici bir fren. Gayet iyi duruyor. İvmelenmeye bayıldım. Evet, süre kısıtlı olduğu için biraz kaçamak ve hızlı bir tur attık. Chery Grup bünyesinde yer alan premium segmente konumlandırılan Exeed'in içindeyiz. Exeed 400 görmüş olduğunuz gibi gösterge paneli boydan boya uzanıyor. Çok şık bir görüntüsü var. Ortada yolcu ve sürücüyü ayıran kalın bir orta bölmemiz var. Orta bölmenin şöyle aşağısına doğru bakacak olursak arka tarafta USB girişlerini görüyoruz. Sağ taraftaki yolcu koltuğunu elektrikli olarak arkadan ileri geri ayarlamak mümkün. Böylece diz mesafesini rahatlıkla arttırabiliyorsunuz. Arkada ikinci sıra koltukların hemen arkasında üçüncü sıra koltuklar da mevcut ve ikinci sıra koltuklara baktığımızda iki parçalı olduğunu görüyoruz. Aynı ön tarafta sürücü ve yolcu koltuğunda olduğu gibi, dolayısıyla içeride oturmak çok rahat. Bir başka detayı hemen size göstereyim. Evet, kapıyı açtınız. Basamağınız burada. Basamak aynı zamanda LED aydınlatmalı. Gece çok şık bir görüntü sunacağına eminim. Exeed VX Amerikanvari görüntüsüyle çok şık ve heybetli duruyor. Bakın ön tarafta hemen Alston'a yakın yerde markanın ismini yazmışlar. Oradan aynalara doğru devam ediyoruz. Köşeli ve kaslı hatlar dikkat çekiyor araçta.
Evet, bu da aracın arkadan görünüşü. Aracın arkasında iki adet egzoz çıkışı görünüyor. Bu da ona biraz sportiflik katıyor. Exeed 400T 2 litre motora sahip. Ülkemiz için Exeed RX versiyonu 1.6 litrelik motoruyla daha uygun gözüküyor. Exeed RX arka tarafta ise daha sportif, daha dinamik duruyor. Chery'nin üst düzey yöneticilerinin eşlik ettiği turumuzda üretim fabrikasını da ziyaret ettik. Chery, yüksek teknolojili üretim yapan mega fabrikası ve gelişmiş laboratuvarlarıyla da öne çıkıyor. Chery'nin Asya'nın ilk sessiz laboratuvarına ve ünü ülke sınırlarını aşan çarpışma laboratuvarına sahip akıllı bağlantılı mega fabrikasında yılda 300 bin otomobil ve 200 bin parça üretim yapılırken dakikada bir otomobil banttan iniyor. Tesis, otomasyon oranı, parametre grubu kontrolü ve %100'e ulaşan çevrim içi ölçüm gibi gelişmiş teknolojilerle 300'den fazla robota sahip. Chery'nin mega fabrikasında tüm üretim süreci verimli, otomatik, şeffaf ve dijitalleştirilmiş durumda. Böylece Chery'nin mega fabrikası gerçekten düşük enerji tüketen ve sıfır emisyonlu yeşil bir fabrika haline geliyor. BYD, Çin'de bu yılın ilk çeyreğinde hem Toyota hem de Volkswagen satışlarını geride bıraktı. Çin'deki satışlarını %70'e yakın arttıran BYD, pazarda %10'dan fazla paya sahip oldu. Çinli marka, Toyota'nın dünyanın en çok satan Corolla gibi modelleriyle uzun süredir hakim olduğu kompakt otomobil pazarını hedefleyen yeni elektrikli otomobili Seagull'ı piyasaya sürdü. Türkiye pazarına ALJ Türkiye ile girmeye hazırlanan dünyanın en büyük elektrikli otomobil üreticilerinden BYD, fuarda kısa bir süre önce Türkiye'de de satışa sunulan Tesla Model Y'ye rakip olacak Song L isimli bir elektrikli otomobil tanıttı. 2023 yılında satışa sunulacak SUV gövde tipindeki aracın fiyatının ise 43 bin dolar seviyesinde olması bekleniyor. Marka ayrıca Destroyer 07 isimli plug-in hibrit motora sahip bir sedan da görücüye çıkardı. Model tek şarjla 121 veya 200 kilometreye kadar sadece elektrikle gidebilen versiyonlarıyla tercih edilebiliyor. Çinli Human Horizons teknolojinin tasarımı, teknolojisi ve sıra dışı özellikleriyle dikkat çeken markası HiPhi, fuarda 3. modeli olan Y'nin tanıtımını gerçekleştirdi. Kapıları, açılır arka tavanı ve araç içi eğlence sistemleriyle adeta yeni bir segment yaratan markanın yeni modeli, Çin dışındaki pazarları da dikkate alarak tasarlandı. Aracın çift elektrik motorlu versiyonu 504 beygir güç üretiyor ve 810 kilometre menzile sahip olmasıyla dikkat çekiyor.
Shanghai'da tanıtılıp Avrupa pazarlarına çıkmaya hazırlanan bir diğer marka da Xpeng'in yeni SUV'si G6 oldu. 35.500 dolar seviyelerinden satışa sunulacak model, 218 kW ve 460 kW güç üreten iki farklı elektrikli motora sahip olacak. Otomobil 5 dakikalık bir hızlı şarjla 200 km yol kat edebilecek. Tesla gibi oldukça sade iç ve dış tasarıma sahip olan otomobilin 2023 yılı sonundan itibaren yollara çıkması bekleniyor. Peugeot 2023 Shanghai Otomobil Fuarı'nda bir seri üretim, bir de konsept olmak üzere iki özel tanıtım gerçekleştirdi. Avrupa'da olduğu kadar Asya'da da yenilikçi yaklaşımıyla dikkat çeken 408, Çin pazarındaki 408 modeliyle karışmaması adına modeli 408X olarak adlandırıyor. Peugeot 408X, Çin'in merkezindeki Chengdu'da yer alan Peugeot Dongfeng fabrikasında üretiliyor. Peugeot 2023 Shanghai Otomobil Fuarı'nda ayrıca Peugeot Inception konsepti de Asya'da ilk kez sergiledi. Geçtiğimiz Ocak ayında Las Vegas'ta düzenlenen CES'te dünya tanıtımı yapılan ve ardından Avrupa'da tanıtılan konsept otomobil, Peugeot'un gelecek vizyonunun gerçekçi bir ifadesi olarak öne çıkıyor. Alman otomotiv üreticisi Volkswagen fuarda 2026 yılına kadar 10 elektrikli araç modeli daha tanıtacağını ve daha hızlı hareket eden Çinli rakiplerine ayak uydurmak için yeni model geliştirme süresini %40 azaltacağını açıkladı. Evet, Honda standında da yine elektrikli modeller karşımızda. Son dönemin trendleri SUV modeller ve sportif karakterleriyle bu kez karşımıza çıkıyor. Gördüğünüz gibi tasarımlar hep kupe tasarım çizgisinde. Shanghai Otomobil Fuarı'nda Ford Edge yine son dönemin trend renklerinden. Şimdi biraz da içine bakalım. İçi de oldukça şık. Ve son dönemde görmeye alışkın olduğumuz gibi soldan sağa uzanan dijital ekranlar. Aşağı doğru baktığımızda yine minimal vites kolları. Evet, oldukça ferah bir iç hacimle beraber Ford Edge de fuarın yıldızları arasında. Benim aslında çok sevdiğim modellerden bir tanesi Mondeo ama ülkemizde yeteri kadar bence kıymeti anlaşılmadı. Çok fazla yollarda görme şansını bulamadık ama bakın yeni Mondeo oldukça şık, etkileyici tasarımıyla karşımıza çıkıyor Shanghai Auto Show'da.
Yine boydan boya uzanan dijital ekranlar. Arkada oturan yolcular için geniş, ferah bir diz mesafesi ve vahşi görüntüsüyle Mach-E. Orta konsolda adeta tam bir tableti andıran dikey medya ekranı, sürücünün önünde minimal bir gösterge ekranı, İçeride yine şık detaylar. Twister Special özel bir seri. Bagaj kapağını kaldırdığımızda da düz bir yükleme eşiği bizi bekliyor. Japon üretici Toyota ise Shanghai fuarını iki yeni elektrikli otomobil tanıtmak için kullandı ve ana markası altında Çin'de sunulan elektrikli model sayısını ikiye katladı. Toyota standında BZ4X ile beraberiz. Ön yüze baktığınızda neredeyse bir panjur görmek mümkün değil. Daha düz bir yapı. Elektrikli araçlarda tercih edildiği gibi farlar dikkat çeken detaylar arasında. Evet, BZ4X'in içi de neredeyse bir uçak gibi. Sürücü göstergesinin oldukça yukarıda olduğunu görüyoruz direksiyonun üzerinde. Ortada yine geniş bir ekran. Bir başka konsept ise BZ Sport Crossover Concept. Yine Toyota standında sergilenen araçlar arasında yer aldı. Gülen bir yüzü var gibi, oldukça ilginç, sevimli. Arka taraflar daha kaslı. Şimdi de Lexus standındayız. Burada RZ Sport konsepti görüyoruz. Motor sporları dünyasından fırlamış gibi duruyor. Oldukça şık. Özellikle yan taraf, kanatlar. Bakın arkaya doğru devam eden detaylar ve arkada karbondan yapılmış bir kanat bizi karşılıyor. Premium segmenti buggy'lere de taşıyan Lexus, outdoor tutkunları için işte bu modeli sergiliyor.
Toyota bünyesindeki premium üretici Lexus ise fuarda makam aracı olarak tasarlanan minivan modeli LM'i tanıttı. Bu modelin Çin haricinde Avrupa ve Türkiye'de gelmesi bekleniyor. LM500e'nin lansmanı da dünya premieri de burada yapıldı. Gördüğünüz gibi bir minivan tarzında. Daha önceki programlarımızda size duyurmuştuk. LM500'de Türkiye'ye gelecek modellerden bir tanesi. Oldukça iddialı, yolcu taşımacılığında lüks segmentte çıtayı oldukça yükseltecek gibi gözüküyor. Çinli elektrikli otomobil üreticisi NIO son zamanlarda oldukça dikkat çekmeyi başaran markalar arasında yer alıyor. NIO, Çin'de düzenlenen Shanghai Otomobil Fuarı'nda tamamen elektrikli yeni ES6'yı tanıttı. Fuara BMW ve Mini, Audi, Mercedes-Benz ve Volkswagen gibi Alman markaları da katıldı.